Canda canım, nasılsın? Tanrı seni korusun.
Kanhanji beni çağırdı ve ben de geldim. Tabii ki ben Kanhanji'yi nasıl reddederim? Teyzeciğim, evinizin ufak bir köşesi bana yeter, inanın.
Sen ne diyorsun? Burası senin de evin. Gel, gel. Hadi gel otur. Ramo, biraz atıştırmalık ve biraz su getir kızıma. Ve hemen Veer'e ve geline Canda'nın geldiğini söyle. Otur canım.
Sana nasıl anlatsam teyze? Orada bana çok kötü davrandılar. Çok sabrettim. Ama işler çığırından çıktığında bavulumu topladım ve buraya yanına geldim teyzeciğim.
Artık hiçbir yere gitmiyorsun. Burada bizimle kalacaksın.
Hayır hayır lütfen canım, zahmet etme. Lütfen otur.
Otur.
Bu evle kocamın evi arasındaki o fark bu işte. Orada başını yerden kaldırmazsan terliklerle dövüyorlar. İnsan muamelesi yok orada.
Bir de geldi. Veer, bak kim geldi.
Kuzen?
Bak.
Ah,
Abla?
ah sen, sen ne kadar, ne kadar değişmişsin böyle. Seni tanıyamadım inan. Ah, teyze, oğlun kocaman bir adam olmuş.
Sen de gerçekten çok değişmişsin.
İnsanın kaderi yüzüne gülmezse başka ne yapabilir ki kuzen? O evde neler yaşadığımı bir tek ben biliyorum. Elden ne gelir dedim ve hep sabrettim kuzen. Daha fazla dayanamadım ama bu yükü daha fazla kaldıramazdım.
Bütün bunlar oldu ve sen bize haber vermedin mi? Bizi arasaydın ya, biz gelir seni oradan alırdık.
Hayır hayır teyze. Ailemin ayıplarını görmenizi istemezdim. O insanların ne insana ne de geleneklere saygısı var. Onlar insandan çok birer hayvan gibi. Bu Veer'in eşi olmalı.
Evet öyle.
Benim adım Canda. Sen ay kadar güzelsin canım. Adın ne senin?
Tapasya.
Hayır hayır lütfen. Yeter Tapasya. Sen çok güzelsin. Tanrı'nın sevdiği bir kulmuşsun ki sana Veer gibi bir koca göndermiş canım. Böyle bir ailen olduğu için ne kadar şanslısın. Bu evde herkes çok mutlu. Benim kocamın evi gibi değil.
Tapasya canım, senin odanın yanındaki odayı Canda için hazırla, olur mu?
Teyzeciğim, odaya gerek yok ki. Ben bir köşeye kıvrılırım. Siz hiç rahatınızı bozmayın, olur mu? Birkaç günlüğüne geldim. Sonra gideceğim zaten.
Yeter. Yeter artık. Seni kimse dinlemiyor. Artık burada kalacaksın. Hı? Yorgunsun. Hadi bir duş yap da bir şeyler ye. Daha sonra konuşuruz. Hadi. Gel.
Bunu al.
Hadi.
Bu evde ne kadar da az insan vardı. Birileri geldikçe yanında diğerlerini de getirdi. Şimdi ona da hizmet etmek zorundayım. Eğer büyükannem burada olsaydı, Tanrım en iyisini sen bilirsin derdi.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।